Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle gördüğünüz gibi Asphalt Nitro oynuyoruz. Asphalt Nitro bölüm ikide sizlerle bugün neler başımıza gelecek hiçbirimiz bilmiyoruz ama videomuzun ilerlerinde her şeyi göreceğiz. Şimdi oynadan bir yarışlarımıza girelim. Neler var? Şimdi yakalama, ters klasik. Ee, yakalamaya mı girsem şimdi bilmiyorum da. Neyse buna gireyim. Enkaz, bakayım yıldızlarda ne diyormuş. Enkaz yok. Drift mesafesi iki yüz. En, enkaz yok. Biraz zor ama drift mesafesi kolay iş. Neyse yaparız. Arabamızın boyasını değiştirsem mi ya? Güzel mi? Oo, bu güzelmiş. Bakalım. Tamam, ben bunu yapacağım. Evet, bunların hiçbirini almayacağım. Bir önceki videomda da söylemiştim. Bana hiçbir artısı olmuyor. Şimdi oyunumuzun açılmasını bekleyelim. Güzel bir yarış olur diye düşünüyorum. Artık alıştım biraz. Yani Asphalt sekizden biliyordum aslında da. Ya Asphalt Nitro bir başka. Yani <laughs> ya bir başka olmadı ama yani nasıl desem bilemedim. Şöyle bakayım. Enkaz daha iki yüz yapamamışız. Şuradan gideceğim. Her zamanki gittiğim yer zaten bu yolda. Evet. Güzelce kaydıralım. Evet, şuradaki nitroyu da alalım. Bir ara Mini Cooper'a kötü falan diyordum yani. Arka, adamların arabalarına göre işte yavaş falan diyordum da artık alıştım. Baksanıza yani geçebiliyorum. Aslında pek kötü bir araba değil yani. Ben olsam başta daha başka bir araba koyardım. Biliyorsunuz Asphalt sekizde Dodge, Dodge mu veriyordu? Aynen, Dodge ne veriyordu ya? Dodge'un bir arabasıydı da. Neyse. Şuradaki nitromuzu alalım. Bir kusursuz nitro yapalım. Evet, yarışımız bir turmuş. Şuraya gireceğim. Ya hep bu bölümlerde aynı yerlere gidiyorum. Öbürlerine girmek istesem bile artık alışmışım. Buraya mecburen giriyorum.
Hmm. Şurada da bir kaydırma yapalım. Kusursuz nitro. Şuradakini de alalım. Buradan her zamanki gibi gene aynı yere girdim. Neyse. Bayağı fark attık yani. İkinci yakınımızda ama öbürlerine bayağı fark atmışız. Şöyle bir sonda da kaydıralım. Ve de bitti. Evet. Bakalım ne kadar paramız oldu. İleri. İleri. O bin dokuz yüz on iki paramız daha oldu. Aç. Bakalım. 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 Evet. Evet. Güzel. Ne işe yarıyor ama bilmiyorum. Öylesine güzel dedim. Bakalım ne işe yarıyormuş. Modifiye sanırım da. Ne? Nitro. Hiçbir şey yok. Şimdiki yarışlarımıza bakalım. Ne? Tek yakalamam mı var? Heh. Engel. Su engeli. Su engeli. Hmm. Ne acaba? Yarışımıza giriyoruz. Evet, girdik. Nasıl bir yarış acaba? Daha önce girmedim. Bölüm bir yerden hatırlıyorum. Girmiş midir? Bilmiyorum. Daha yeni açıldı ama bölüm tanıdık geldi. Evet. Evet. Dur. Görevlerimiz takla. Ya, takla ile ne işimiz var ya? Şimdi bir de takla atmayla uğraşmayalım. Ya, mecbur yapacağız da yıldız almak için. Yani takla atılacak yer mi var? Takla atılacak yerde yok ki. Allah Allah. İleride vardır o zaman. Buraya koymamışlarsa. Ha, bu Asphalt sekizde de var şu adamların hani en sondakilerin bir süre sonra elendiği var ya. Ya bu kolay ya.
Tur falan yok. Ama işte takla atacak yer de bulmamız lazım. Aa, üç kişi kaldık. Takla atacak yer de yok. Bravo ya. Aha. Aha. Yes. Evet. Evet. Taklamızı da attık. Ve de bütün görevleri yaptık. Adam bizi geçiyor mu? Hı. Geçeme beni. Geçme beni. Lütfen. Hayır. Geçi geçtim geçtim. Yes. Yahoo. <laughs> Bir an Yahoo nereden çıktıysa artık. Oo, bayağı para çıktı ha. Güzel. Bak bu parayı sevdim bak. Bu güzelmiş. Hem iyi para çıkıyor. Of. Azıcık daha param olsa şunu alırdım ya. Bakayım. iki yüz kırk, iki yüz otuz. Hmm. Hayır. Neyse arkadaşlar, bu, bu videom bu kadar olsun. İyi günler diliyorum.